Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum ama şimdi Brawl Stars'ta karakter olarak e, hesaba maxlayacağız.
Armed and ready.
Burada Maisie alırım iki bin e, iki bin elli krediye, kroma krediye.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Buradan da doğru altı yirmi altınları ben. Neyse. Şimdi Maisie en altı olması lazım.
Stand back. Boom. That's how it's done.
Now you see.
How it's done. Armed and ready. That was a blast.
Yetmezse kulüp şeyinden alacağız diyeceğim de. Ne kadar kaldı la bunlar? Ee, şey olarak yetiyor, altın olarak yetmiyor. Bir altın aldım şuradan. Çok şey oldu. Şuradan bir yüzük alalım da. Neyse iki yüzük. Yüzü tıklıyorum, iki yüz alıyor ya, neyse. Anne. Yıldız gücü mı alsak yoksa on seviye mi yapsak?
Boom. That's how it's done.
Yıldız gücünü ben Brawl Pass'tan alırım ya. Şey olarak altın geliyor ya. Ben on seviye yapıyorum.
Where there's smoke, there's fire.
Evet, on seviyede kalır. Neyse. Bu yetmez ki. Neyse. Bundan kalsın şu an şimdilik. Arkadaşlar şu anda Maisie'yi alalım bir bir.
Watch out! I'm gonna snuff you out.
Ne geldi burada? Burada sprey gelmiş. Kostüm de gelmiş. Kostüm güzel. Az güzel. Güzel de şey güzel. Burada krediler var böyle. ikiden tam tamına kaça kadar? elli sekize kadar kredi var. Buradan da otuz dört binden otuz sekiz bine böyle altın kredi falan fişman. Yine gelen karakteri alacağım. Neydi onun ismi? Doug'ı. Ben bir şu savaş topunda şey, gireyim. Star hediyeleri. Öyle. Ee, dört maçı kazanıp geleyim. Evet arkadaşlar, e, Star hediyesini açıp abone e, e, Star hediyesini açıp e, videoyu bitireceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açıyorum. E, Ender, Ender, En, Süper Ender, Süper Ender. Evet. Bunu şey yapsalar her bir kademeye bir tane gol salar çok iyi olur. sekizden açmış oluruz da. Neyse süperse işte. Arkadaşlar videom bu kadar da. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kal, görüşmeyi unutmayın. kırk K oldu mu video atarım. Bir de Cordelius'un Toksik'ini alacağım. Ünvanını yani. O zaman da video atarım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.